Ne oldu be oğlum?
Atlıyorum.
Atla.
Atlıyorum.
Haydi atla.
Atlıyorum. Aa, geliyorum geliyorum. Ha!
Hop. Hadi bir daha. Bir daha bir daha olmadı olmadı.
Abla video çekeceğim mi?
Video değil, fotoğrafa çekeceğim.
Ya sana video. Video mu?
Haydi haydi.
Ya bu atlamam.
Evet video hadi. Yuvarlanır giderim. Çok konuşma kaynana. Kızını alır giderim.
Atladım.
<laughs> Salla. Kızını alır giderim. Kaynana kaynana. Allah var yukarıda benimle oynama. Oynama öyle. Benimle oynama. <laughs> Atlıyordun hani. Hadi bir iki üç deyince hadi.
Atlarken havada dans
Hadi bir iki üç deyince hadi.
video koyacağım mı?
Hadi bir, iki, üç. Hop. Ay düşüyordun yavaş.
Ya çektim mi? Çektim mi bakayım?
<laughs> Salaklaştın ha. Yat lan şuraya. <laughs> Ay! Hep karşıma çıkıyor. Çok konuşma kaynana. Kaynana kaynana, kara suratlı kaynana.
Ya inanın!
Allah var yukarıda benimle oynama.
La. Babama da dokunma.
Oha!